Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Michael Owen için top açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Gittim 3300 MyClub yükledim. Dünkü videodan bildiğiniz gibi 40 topumuz kalmıştı zaten. Bakalım ve bizim de 33 top açma hakkımız var. Bakalım 33 hakta Michael Owen çıkarabilecek miyiz? Top açılımlarının devamlı gelmesi istiyorsanız videoyu ve kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Siz çıkarabildiniz mi? Oynattınız mı? Denediniz mi? Nasıl? Yorumlara da yazın arkadaşlar.
Yine hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
O zaman ufak ufak Michael Owen için açmaya başlayalım. Reisim erken gelirse bizi mutlu eder. Gelmezse de Allah cezasını versin.
Allah belanızı versin.
33 Minecraft'ta çıkar yani 33 hakta çıkar diye düşünüyorum. Çıkmazsa gerçekten çok büyük ayıp eder baba.
Yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Kim gelmiş? Hocam Şar diye bir adam gelmiş. Kutsal sayıdayız. Kutsal toptayız. Açıyoruz. Bakalım. Yok ama erken çıkacak hissiyatı var, biliyor musunuz? Erken çıkaracağıma inanıyorum. 30 top hakkımız var. Şöyle bir başlayalım. Haydi gönder bakalım. Yok. Bir iki tane böyle taktikle açasım var arkadaşlar. Bir iki tane taktik yapasım var. 29 top var. 100 anlaş, 100 anlaş, 100 anlaş. Dördüncüye de geldik. Anlaş dedik baba. Haydi. Gelmedi. Üzdü. Tamamdır hocam. Pablo Fornals diye bir adam gelmiş. 28 top kaldı. Michael Owen istiyoruz. Erken istiyoruz. Goat'ımız gelsin istiyoruz. Fullleyelim istiyoruz hocam. Szoboszlai konumuzla alakası
Yo, I'm sorry, ho.
yok. Şöyle hocam şuna bir girelim. O zaten kaç? 34 topumuz kalmış bile. Şunları ne yaptık? Çıkardık ama bu yukarıdan da çıkarmamız lazım. 27 topumuz var. Hedefimiz Michael Owen. Daha buna süper yedek çıkarmayı da planlıyorum çıkarsa. Şöyle atla dedik baba. Geldik. Gibbs White gelmiş. 26 top kalmış. 100 dedik. Anlaş dedik. Gönder Konami. Erken gönder 100 mü? Geldi. Çok erken geldi. Harika geldi abi. Michael Owen vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Kadromuza çektik Michael Owen'ı ve reisim kendini gösteriyor. Ben buradayım diyor. Geldim diyor. Sen yeter ki iste diyor.
Tamam, geliyoruz. Bu son.
Güzel, kaç topa çıkarmış olduk lan? Aa, 2500 markamız kalmış. 8 topa çıkarmış olmuşuz ha. 8 topa çıkardık. 10 da dün açtık. 18 topa çıkarmış olduk. Gerçekten böyle 50'li paket halinde gelmesi daha güzel ha. Tek epic gelmesi güzel değil de 50'li gelmesi daha güzel. 10.000 marka harcadıktan sonra falan da geliyor normalde. O yüzden üzücü olabiliyor. Sırala. Alınma sırası diyelim. Şu babamızı bir halledelim. Seviye antrenmanı diyelim. Bunu 101'e çıkarma yöntemine de bakacağım. Şöyle geldik. Buralar abi fullledik fullledik. Yeterli mi bu? Yeterli mi? Değil. Ön izleme kaç? 32'de kalıyor o zaman. Değişiklikler at diyelim, tamam mı? Buna bir tane önce oyuncu basalım abi. Hocam uzmanlık aktarımı diyelim.
Şöyle geldik. Kim var burada basabileceğim, gönderebileceğim? Edin Dzeko var. Yok, Edin Dzeko'yu kullanırız ama iki tane Edin Dzeko var. Fullenmiş hali kalsın, lazım olur. Ruben Neves olabilir mi? Ruben Neves de Arabistan'a gidenler videosunda kullanıyoruz. O da biraz üzer. Neyse, şu an ilk tercihimiz Ruben Neves. Şöyle indiğimizde başka kimi basabiliriz? Di Maria'yı göndermek istemiyorum ama Frattesi hocam gidebilir yani. Frattesi olsa ne hayatında, olmasa ne?
Unutulmamalıdır ki ben de insanım, kırılabilirim de, üzülebilirim de.
Oturup da bir günde Frattesi gitti diye üzülürsem de namerdim arkadaşlar. Seviye antrenmanı dedik Michael Owen'a. Şöyle bastık bir tane. Biraz da buradan bastık. Tamam, fullendim abi. Fullendi. Ne kadar fazlaydı lan, çok fazlaydı ha. Buraya geldik abi. Bunu şuraya alalım önce. Sonra oyuncu ilerlemesi diyelim. Bunu 101'e çıkarmaya çalışacağım. Otomatik dağıt dediğimizde 10.04 12'den böyle 98'e çıktı. 95 bitiricilik. Saha içinde 97. Onun dışında hız 92, hızlanma 97. Yani bunlar hepsi ikişer artıyor, 99'a çıkıyor abi. Ofansif farkındalıkta 95'e çıkıyor. Gerçekten manidar diyebiliriz hocam. Şöyle geldik. Otomatik dağıt dedik. Niye bu 100 oldu mesela? Yani bunu 101 yapmak için ne yapabiliriz? Dur bir iki şey deneyeceğim ya. Sıfırla abi. Şuraya geldik. Otomatik dağıt dedik. Şundan iki tane alsak. Bir tane buna. Bir tane buna versek. Bir tane arttat bir de buna versek. Böyle 97'ye düşüyor böyle.
Nasıl bir beyin? Nereden nerelere geliyorsun ya?
O zaman buradan alıp kıvraklığa bir tane versek 97 hala. Burada yine 97 kaldı. O zaman şundan aldığımız mantıklı değil. Buna geldik geri 12-8 oldu. Şuradan alsak bir tane. Şuraya bir yere alsak yok, burada olmuyor. 97 oluyor abi. Şunu ofansifliğinden çeksek bir tane peki. Şuraya 4 tane attık, tamam mı? Şuraya attık 4 tane. Şuraya attık. Şöyle. Yok. Yine 98'i bulmuyor. Bunu bir tane arttırsak abi 9 desek bu şekilde hiç olmadı. Bunu buna verince yani ne yaparsan yap bu adam yüzde kalıyor.
Neyle yapacaksın kardeşim, neyle?
Ya yüzde kalması gerçekten şu an benim için kırıcı, üzücü bir şey oldu ya. Niye yüzde kalıyor oğlum bu? Tamam, şuna gelelim abi. Hocam beceri antrenmanı diyelim. Diamond beceri 24 tane bize beceri var. Hiçbirine basmadım ben o beceri. Oyuncunun becerileri uzak mesafe plase var. Aşırtmalı şut kontrolü var. Akrobatik bitirişler, topuk hareketi var. Gelişine şutlar, penaltı uzmanı, kurnazlık. Ben buna bir tane süper yedek çıkarabilir miyim ya? Taban kontrolü saçma oldu abi. Bir tane daha çıkaralım abi. Ayak çalımı ve dönüş. Bunu silebiliyoruz mu lan? Nasıl siliyoruz lan? Burada süper yedek var değil mi? İlla yani süper yedek yoksa boşuna çıkarmış olmayalım da olması lazım ya. Ha, var, tamam. Bunları hocam bu antrenman, bu beceri antrenman programı harcanacak oyuncunun zaten sahip olduğu bir oyuncu becerisini öğrenemeyeceğini unutmayın. Buna tıklarsak değişebiliyor mu yoksa bunların hepsi ekleniyor mu? Çok mantıksız şimdi. Şimdi bak, buna bunlar eklendi mi abi? Eklendi. Şunu alım şöyle bir değiştireceğim abi. Yine 21 kaldıysa ben niye onu şey? Oyuncu zaten buna sahip. Peki boşa gitti. Bir tane daha tıklayalım abi.
Mücadele ruhuna döndü ama oradan şeyimiz de gitti o zaman biz niye yeni oyuncu becerisi eklemiyoruz ki?
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Olanı çeviriyoruz. Mevzu o yani. Olanı çevirmenin de mantığı yok o zaman da. Acaba diğerlerini mi unutuyorlar? Rabona. Aa, Rabona oldu lan buna. Hocam ayak çalımı dönüş. Ya mücadele ruhunu alsın, bu adam defans değil ki abi. Bu adamdan alın bunu. Topa basarak dönüş. Çapraz bacak dönüşü de ekledik biz bunu. Adama her şeyi ekledik şu an. Ayak çalım ve dönüş hangisi oluyor lan? Rabona. Tamam, bir tane daha ekleyelim. 3 tane ekledik abi. Bu zaten var. Bu zaten var. Olmaz. Ben bunu hepsine basıp şu an ben bana süper yedek çıkarmak istiyorum sadece. O Marsiya dönüşü de ekledik. Adam bildiğin şu an Brezilya efsanesi oldu. Bütün çalımları aldı lan. Gerçekten adam Ronaldinho yaptık lan adamdan. O markajı ne yapalım biz bundan? Markaj git. Hocam ha 5 tane eklemişiz. O yüzden adam markajını tekrar değiştiriyoruz. Abi tek pas ne Allah aşkına ya. Gerçekten bir süper yedek için ben bunu hepsini harcamak istemiyorum. Top kesme. Güzel. Adam Sergio Ramos'a döndü abi. Aha, çok güzel. Biraz da Pirloluk verdik adama. Gerçekten güzel. Bir süper yedek vereceksin ya. Abi biz bunu sildik zaten. Sildik. Sildiğimizi geri niye göndermiyorsun? Bize süper yedek vereceksin lan bir tane. Aa, Trivela bunda var ki. Yok muymuş? Dış plase yok muymuş? Oğlum harika oldu lan adam.
Quaresma Skills.
Var ya muhteşem oldu. Topa basarak dönüş, ayak çalım ve dönüş. Şimdi bak Rabona geç. Rabona'yı silelim abi. Rabona olsa ne olmasa ne. Dış plase muhteşem oldu. Marşal dönüşte muhteşem oldu bu adama. Topa basarak çapraz bacak dönüşte. Şu an adam bak topa basarak dönüş yani çapraz bacak dönüşü. Ronaldo'nun hareketi var. Dış plase, Rummenigge'nin hareketi diyeyim ona. Quaresma hareketi var. Onun dışında ayak çalım ve dönüş Messi'nin hareketini aldık. Adamı dünyanın en iyisi yapıyoruz şu an bak.
En iyisiyiz.
Marsilya dönüşü aldık keza. Adamı her hale soktuk. Rabona'yı değiştirelim abi. Bir süper yedek gelsin yeterli. Oha, dalan şut da geldi adama. Şimdi hangisinden vazgeçeceğim ben?
Bizi çok zor bir duruma düşürdü.
Dış plase Owen'a şart abi, tamam mı? Ben sağda oynatıyorum bazen. Çapraz bacak dönüşü de olur. Marsilya dalan şut da lazım. Ayak çalımını tekrar siliyorum. Messi'yi siliyorum abi Owen'dan. Uzun taç. Evet gerçekten tek ihtiyacımız buydu. Ebu mi lan bu? Şimdi hocam şöyle 100 diyelim, uzun taç değiştirelim. Abi kaptan olmasa gerek yok. 7 tane kaldı ve sadece bu adama ben süper yedek istiyorum. Süper yedek. Hayatımın anlamı. Bir tanem. Of, ölü yaprak geldi ya bir de. Ay. Abi Owen'la ölü yaprağın ne işi var ya? Geç. Hocam 5 tane ya biri süper yedek olsun lan. Hayır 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 hayır. Yüksek. Yok yok. Öyle bir şey yok. Yüksek. Git git git.
Kırmak istemiyoruz ama git yani.
Git buradan. Hava üstünde 1.73 adamın ne hava üstünde olabilir oğlum ya. Sadece süper yedek lütfen.
Topuk hareket ediyor. Hayır, işin en üzücü yanı ne biliyor musun? Son hareket yükselen şut kalırsa üzülürüm. Bakmadan pas. Oh! Oh maşallah Firmino da olduk. Abi şu süper yedek olsun. Bak yükselen olmasın da. Lütfen. Yerini orta çıkardık Owen'a ya. O çok saçma bir şey lan. Gerçekten çok saçma. 20 tane beceri bastım ben bu adama be. Her şeyi yaptık, süper yedek çıkaramadık ya. Vallahi lanet olsun ya. Şu an Owen şuraya bakmak <laughs> istiyorum. <laughs> Oyuncu becerileri buraya kadar beceri var. Ek becerilerde de şuna bakar mısın ya? Adama her şeyi yükledim. Her şeyi yükledim.
Hay koçum, Kars'a gider adam Kars'a.
Vallahi adamı Ronaldo, Messi, Neymar, Ronaldinho hepsinin karışımı bir şey yaptım ya. Gerçekten yakışmadı ya. Ama süper yedek çıkarırdık be. Neyse sağlık olsun. <laughs> Elimize kolumuza sağlık. Bu full modifiye Owen'la da güzel bir video gelir. Merak etmeyin. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.